Eğer Tanrı varsa o mutlak iyi ve her şeye gücü yetendir. Ama eğer Tanrı mutlak iyi ise kötülüğü önlemek istemez miydi? Ve eğer Tanrı her şeye gücü yetense istediği her şeyi yapmaya, mesela kötülüğü engellemeye gücü yetmez miydi? Bu tür düşünceler pek çok insanı Tanrı'nın ve kötülüğün bir arada var olmasının imkansız olacağı düşüncesine inanmaya itti. Ancak Alvin Plantinga ikisinin de aynı anda var olabileceğini savundu. Her şeye gücü yeten olmak etkileyici. Ama her şeye gücü yeten bir tanrı bile kenarı olmayan bir kare ya da kaldıramayacağı bir taş yaratamaz. Her şeye gücü yeten olmak, Tanrı'ya mümkün olan her şeyi yapabilme imkanı verir. İmkansız olan şeyleri yapma gücünü değil. Plantinga, Tanrı'nın özgürlüğümüzü kötülük yapmama yönünde kısıtlamasının imkansız olduğunu öne sürmektedir. Ama neden? Cevap özgürlük için ne gerektiği konusuna dayanıyor. Şöyle düşünelim. Diyelim ki Jane özgürce bisikletini sürüyor. Bu, Jane'in ayrıca istediği başka bir şeyi de yapabilecek olması demektir. Eğer Jane başka bir varlık tarafından bisikletini sürmek dışında bir şey yapma kabiliyetini engelleyecek şekilde zorlanırsa ya da o şey Jane'in başka bir şey yapmasına sebebiyet verirse, o halde Jane'in gerçekleştirdiği eylem özgür bir eylem olmaz. Buna göre eğer Tanrı insanların özgür olduğu bir dünya yaratmayı seçerse onların özgürlüklerini her zaman doğru yönde kullanacaklarını garanti edemez. Böyle bir garanti gerçek özgürlüğü ortadan kaldıracaktır. Ve ayrıca özgürlüğün dünyaya getirdiği tüm değerleri de ortadan kaldıracaktır. Plantinga'ya göre Tanrı, özgür iradeye sahip varlıkların varoluşundan ve onların çevrelerinden sorumludur. Ama bu tür bir özgürlük armağanından sonra gerçekleşen şeyler Tanrı'ya değil, onları yapanlara bağlıdır. Bu elbette sadece Tanrı'nın hem özgür iradenin olup hem de kötülüğün olmadığı bir dünya yaratamayacağını gösterir. Ama Tanrı bunun yerine ikisinin de olmadığı bir dünya yaratamaz mıydı? Belki de cevap özgür iradenin en iyi seçenek olmasıdır. Muhteşem bir seviyede iyi bir şey. Öyle iyi ki özgürlük ve ona eşlik eden kötülük kombinasyonu Tanrı'nın özgür olmayan varlıkların olduğu herhangi bir dünya yaratmasından daha değerli. Yani belki de bu Tanrı'nın özgürlüğün kötüye kullanılmasından kaynaklanan kötülük türüne izin vermesinin asıl nedeni değildir. Ve bu yüzden filozofların teodise dedikleri şeyden bahsetmiyoruz. Tanrı'nın neden kötülüğe izin verdiğinin asıl sebebini bilebilecek kabiliyette bile olmayabiliriz. Fakat burada sunulan açıklama Tanrı ile kötülüğün aynı anda var olabilmesinin mümkün olduğunu gösteren bir açıklamadır. Ve bu, yani Plantinga'nın özgür irade savunması, Tanrı ile kötülüğün aynı anda var olmasının imkansızlığı iddiasına karşı yeterli bir savunmadır.
Yine de Tanrı'nın neden özgürce sadece iyilik yapan varlıklar yaratmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Plantinga'nın bu zor soruya verdiği cevabı bu serinin bir sonraki videosunda ele alacağız. Evet, bu videoda buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca çan butonuna tıklayarak bildirimleri aktif hale getirebilir ve bir dahaki videolarımdan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu animasyonu kullanmama izin verdikleri için Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Din Felsefesi Merkezi'ne ya da orijinal adıyla The Center for the Philosophy of Religion'a teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.